Evet, bugün açıklanması beklenen iki bin yirmi iki asgari ücret zammı Temmuz ayından itibaren geçerli olacak dedik. Cumhurbaşkanı Erdoğan, biliyorum ki asgari ücret tespit komisyonu en ideal seviyeyi belirleyecek. Asgari ücret için müjdeli haberi paylaşacağız açıklamasında bulunurken asgari ücretin altı bin üç yüz doksan bir lira olan açlık sınırının altında kalmaması da istendi. İki değerli hocamızla konuşalım. Profesör Doktor Cem Kılıç, Profesör Doktor Sinan Alçın değerli hocamız. Cem Kılıç hocamız TOBB öğretim üyesi, Profesör Doktor Sinan Alçın hocamız da Beykoz Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Son derece önemli başlık asgari ücret. Sadece yedi milyona yakın geçkin çalışanı değil, herkesi, tüm çalışanları, tüm parametreleri etkileyebilecek bir başlıktan söz ediyoruz. Öncelikli olarak Sinan Hocam izninizle Cem Hocamızla başlayalım. Çünkü kaçta açıklanır bu merak konusu. Kaç lira olur bu daha da merak konusu. Müjdeli haber dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gerçekten Türk İş'in söylediği gibi açlık sınırını aşar mı? Normalde çünkü Türk İş beş bin beş yüz kırmızı çizgimiz demişti. Şimdi bunun da üstünde bir rakamı telaffuz etti altı bin üç yüzlerde. Ne dersiniz?
Melda Hanım e, tekrar merhaba. Evet, e, açıklanacağı saat muhtemelen akşam saatleri olacak. Çünkü e, biz biliyorsunuz asgari ücret hep Ankara'da açıklanırdı. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul'da bulunması sebebiyle İstanbul'da açıklanacak. Hatta e, biraz önce e, haberdar oldum. Sayın e, Çalışma Bakanı ve Türk İş Başkanı da şimdi aynı uçakla gidiyorlar e, İstanbul'a. Daha muhtemelen <laughs> yeni binmişlerdir. Onların da bulunduğu bir ortamda açıklanacağı için ben akşam on yedi on sekiz civarında Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağını e, düşünüyorum. E, oran konusunda ne olur? Geçen programda da sizle bir oran üzerinde e, durmuştuk. İşte yüzde yirmi beş otuz o aralığı ben aslında işaret etmiştim. Ama ifade ettiğiniz gibi son günlerde e, özellikle Türk İş'in e, kendi araştırması çerçevesinde yaptığı açlık sınırı dikkate alınıyor. E, Türk İş masaya bu rakamla oturdu. Ama e, işveren tarafı da özellikle e, artan maliyetleri ve istihdamda sürdürülebilirliği düşünerek o da e, kendi rakamını yüzde yirmiler civarında çekti. E, Ben ortada bir yerde elbette buluşulacağını düşünüyorum e, ve bu mutabakat içinde çıkacaktır. Aynen Aralık ayında olduğu gibi. Ama e, tabii bu artışla birlikte bizim düşünmemiz gereken çok sayıda şey var. Yani biliyorsunuz işte birlikte program yapıyoruz. Sosyal güvenliğin bütün parametreleri değişecek, borçlanma tutarları değişecek, hepsi değişecek.
E, ve e, her şeyden önemlisi tabii ki e, çalışanların ücretleri artmış olacak. E, şu an için e, bakıyorum e, Avrupa Birliği ortalaması e, asgari ücretlerin e, toplam istihdam oranı yüzde dokuzlar civarında. E, bizde ise bu rakam farklı şekillerde ifade ediliyor ama bir ortalamasını alacak olursak yüzde kırk kırk beşler civarında. E, bize en yakın işte Polonya, Macaristan gibi ülkelerde yüzde yirmilerde. E, şimdi açıklanacak rakamla biz bu oranı daha da yukarı çıkaracağız. Yaklaşık on dört milyon çalışanın büyük ihtimalle yüzde elli beş altmışına yakını tekrar asgari ücret içerisine girmiş olacak. Burada işveren maliyetleri, işçi maliyetleri bunlar üzerinde elbette masada duruluyordur. Ben özellikle hep bunu vurguluyorum. Daha önce iki bin on altı yılından iki bin yirmi bir yılına kadar uygulanan asgari ücret desteği aslında bir nebze ilaç olmuştu. Özellikle bu artan maliyetler çerçevesinde, ama bu sene kalktı. Bunun tekrar gelmesinin önemli olacağını düşünenlerdenim. Diğer yandan biliyorsunuz asgari ücretten verginin muaf tutulması, bu önemli bir gelişmeydi. kırk yıldır yapılamayan bir şeydi. Şimdi rakam yukarı çıktıkça sadece asgari ücretlerin değil tüm çalışanlar aslında asgari ücrete kadar olan kısımdan vergiden muaf olacaklar için onların da net gelirlerinde bir artış meydana gelecek. Farklı senaryolar var. yüzde otuz, yüzde kırk, mesela yüzde kırk üzerinden gidersek işte altı bin lira seviyesine gidersek e, burada e, brüt ücret yedi bin altı liraya yükselir. İşverene maliyeti sekiz bin iki yüz otuz üç lira olur. Eğer altı bin lira seviyesinde bir e, rakama ulaşırsak e, net olarak. E, diğer yandan yüzde otuz, yani benim tahmin ettiğim gibi yüzde yirmi beş yüzde otuz aralığında meydana gelirse ki yüzde otuzu esas aldığımda da e, brüt ücret altı bin beş yüz liraya, iş, işverene maliyeti yedi bin altı yüz kırk üç liraya, işçi de işçinin eline de beş bin beş yüz küsür lira geçer.
Evet.
Yani ben bu civarda olacağı kanaatindeyim ama bilmiyoruz tabii.
Peki.
Yani e, son olarak Sayın Cumhurbaşkanı ile bu konuşulup tartışılıp en son nokta koyulacak.
Evet. Şimdi hocam az sonra size geleceğim ama Sinan Alçın hocamıza da soralım. Genel ekonomi açısından etkilerine baktığımızda aslında enflasyon altında ezilmemesi gereken bir asgari ücretli bordrolu var. Bu noktada hareket e, harekete geçildi. Ama diğer yandan da soru şu ekonomi açısından. Peki artış enflasyon yaratır mı? Bu dengeyi de bozmadan e, nasıl bir rakam çıkar sizce? Enflasyona etkisi ne olur?
Şimdi burada tabii referans alınacak esas değer altı aylık enflasyon farkı. Bu da yüzde otuz civarında tahmin ediyoruz. otuzun biraz üzerinde. Dolayısıyla bu yansıtıldığında az önce hocamızın ifade ettiği gibi beş bin beş yüzün biraz üzerinde belki bir rakam tespit edilecek gibi duruyor. Burada esas hani genel ekonomi üzerindeki etkisini değerlendirdiğimizde birincisi işveren prim payının alınıp alınmayacağı veyahut da bunun ne kadarın hazineden karşılanacağı. Bu çünkü hazine üzerinde oluşturacağı yük oldukça önemli. Gelecek dönemlere ilişkinde emisyonu da etkileyebilecek bir faktör. Bu da sizin sorduğunuz soru, yani mevcut ücret artışının bir fiyat ücret sarmalı yaratıp yaratmayacağı veyahut da ne kadar etkili olacağı. Şu an öncelikler açısından baktığımızda tabii enflasyonun yaratmış olduğu hayat pahalılığı, yani ne demek bu? Reel gelirin düşmesi, erimesi, bunun bir şekilde telafi edilmesi gerekiyor. Bu konuda herhalde hem işveren sendikası, sendikaları hem işçi sendikaları mütabık. Burada esas olarak yönteme ilişkin bir tartışma var. Yani devletin vergi kısmında ne kadar fedakarlık yapıp yapmayacağı ve bu fedakarlığın da toplumun geneli açısından ne kadar yük oluşturup oluşturmayacağı tartışması yürüyor. Burada da
Profesör Doktor Sinan Alçın'la e, konuşmayı sürdürüyoruz. E, internet üzerinden bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Bu bağlantı gerçekleşene kadar tekrar Cem Kılıç hocamıza dönelim. Enflasyona etkisini konuşuyorduk. Zaten enflasyon nedeniyle bu e, zam kaçınılmaz, ara zam kaçınılmaz. Enflasyon karşısında ezdirmemek için çalışanı bu ara zam konuşulmakta. Hocam şimdi e, baktığımızda aslında ilk başta beş bin beş yüz gibi bir kırmızı çizgi dile getirmişti e, Türk İş ama şimdi söylediğimiz gibi altı bin üç yüz on dokuz rakamı telaffuz ediliyor. E, Türk, e, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu da e, umarım herkes için güzel ve dengeli bir ücret gelir diyor. Çünkü e, dengelerin bozulmaması gerekiyor istihdam politikası açısından. Ama şimdi altı bin üç yüzlerde altı binlerde gelirse o zaman e, tüm ücret skalası nasıl etkilenecek? E, beş bin lira maaş alan ama asgari ücretli olmayan ne olacak? Onda o kadar e, kamu olsun özel olsun o kadar bir artış çıkacak mı karşımıza?
E, elbette yani e, eğer açıklanan rakam ile ele geçen net ücret e, asgari ücretin altında kalmışsa diğer ücret grupları da bu e, rakama çekilecek. Yani asgari ücretin altında herhangi bir ücret e, ödenemeyecek. Ama asgari ücret e, artık ülkemizde e, Melda Hanım e, temel e, ücret e, politikasının bileşenlerinden birisi oldu. Yani çok belirleyici oldu.
Çünkü işte ifade ediyoruz on dört milyon çalışanın yarısına yakını işte asgari ücretli. Dolayısıyla burada verilecek bir artış diğer bütün ücret skalalarını etkileyecektir. Ama bu yüzde kırk olur mu, otuz olur mu onu bilemeyiz. Yukarıya doğru gittikçe azalabilir de. Fakat bu şunu doğuracak. Giderek asgari ücretle üzerindeki ücretler arasındaki makasın daralmasına sebebiyet verecek. E, bu tabii hem toplu sözleşme zamanlarında çok ciddi bir e, ihtilafa neden olacak e, zaman içerisinde.
Evet.
Hem de e, ücretler genel seviyesinin asgari ücrete yaklaşması gibi bir e, ortam e, meydana gelecek.
Evet. Peki. E, zaman zarfında yine değerli görüşlerinize başvuracağız hocam. E, teşekkürler diyoruz şu an için. E, dikkatle takip ediyoruz. on altıdan on dokuza haber bültenleriyle karşınızda olacağız. T O P T öğretim üyesi e, değerli hocamız Profesör Doktor Cem Kılıç ve Profesör Doktor Sinan Alçın, Beykoz Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı bizimle birlikteydi. Görüşeceğiz.